Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle iki tane <clears throat> kendi yaptığım kılıcı tanıtacağım. Kendi yaptım. Başkalarından çalmadım. Bunları ben yaptım arkadaşlar. İsterseniz modu göndereyim. Altında Bay Civer yazacak. Gerçekten çaldırmadım. Şimdi kendi yaptığım kılıçları göstereceğim. İlki alev kırbacı. 500 vuran bir tane alev kırbacı arkadaşlar. Şöyle yine hani mesela hop, tek, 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 tek. Yani herkese tek atabilirsiniz. Evet, bunların yapılışlarını da göstereceğim arkadaşlar. Bunların yapılışları diğeri kolay ama bu zor baya. Çünkü 500 vuruyor yani 500 vuralım da topraktan mı yapılsın? Bir sürü mod ekleyeceğim. Hangi modları yapmamı istiyorsanız yazın. Şimdi bunun için arkadaşlar bize lazım olan elmas blok, altın blok ve bir de blaze çubuğu. Tabii ateş kırbacı olduğu için. Yapılışında fazla bir şey yok. Göstereyim. Şimdi yapmanız gereken şu. Buraya şöyle bunları koyuyorsunuz. Buraya diamond block ve böyleliğine koyduğumuzda olması lazımdı. Lan durun 5 dakika. Anladım. Gelin şöyle yine. Allah ya, diğer kılıcı gösterdim. Diğerini de söylüyorum, Zülfikar kılıcı. Hazreti Ali radıyallahu anh'ın kullandığı bir kılıç. Evet. Ama alev kırbacı niye yapılmıyor? Allah Allah. Dur ya, dur. Dur ya. Ben buna arkadaşlar bölüm dışı bakarım. Çünkü bu da yapılıyordu arkadaşlar. Yapılışı aynen şöyle. 2 tane altın blok lazım. Bırak bırakın bari kardeşim. Ama bu dünyada da sizden bıktım, burada da bıktım ya.
Hemen herkese çok acı. Sonra da iki tane altın bloğunu şöyle çapraz koyuyoruz. Sonra da bir tane de altın bloğunu şöyleliğine koyup, pardon, altın bloğu diyorum, elmas bloğunu ve olta gibi, olta yapar gibi aynı. Buraya da blaze çubuklarını koyun. Bitiyor. Ve şimdi diğer kılıcımızı gösterelim. Diğer kılıcımız dediğim gibi Zülfikar kılıcı yapamadım arkadaşlar. Yaptım da elde tutuşu birazcık kötü. Mesela bakın. Çift başı alta doğru geliyor bunları. Üste doğru yapmamız lazım arkadaşlar. Ben bunu yaparım. İki tane sorun var. Bunları düzelteceğim. Böyleliğine aynı. Şimdi bunun da yapılışını gösterelim sizlere. Bunun yapılışı için sadece bu lazım. Evet. Hop yavaş. 15 vuruyor arkadaşlar burada. Evet. Zülfikar. Şimdi yapılışını göstereyim hemencik arkadaşlar. Aynen böyle. Ve böylelikle de Zülfikar kılıcı oluyor. Çok güzel yapıyorum. Bunları düzeltmem var. Bunun yapılışını düzelteceğim. Vardı yapılışı. Maalesef. Bu alev kırbacını yayınlayamayacağım arkadaşlar. Evet, alev kırbacı ama yakmıyor. Onu yapamadım ya. Nasıl olur bilmiyorum. Onu düzelteceğim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın demeden önce şunu da göstereyim de.
Bunları şöyle bir tamir edebiliyoruz arkadaşlar. Evet. Bunu şöyle tamir edebiliyoruz. Demirle. Aynen. Ya da birbirleriyle de tamir edebiliyoruz arkadaşlar. Bunu da elmasla tamir edebiliyoruz. Altın bununla olmaz çünkü bu güçsüz. Şimdi şunu göstereyim. Neredeydi? Birazcık elmas lazım. Ancak bunu elmas, altın falan yani zümrüt onunla tamir edebiliyorsunuz. Aynen. Ha, bug'da oyun. Ha şundan bu kadar şey dışı olmuyor arkadaşlar. Fazla kırılması lazım da. Neyse, bu videomuz da bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.